Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana dolması yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz lahana, pirinç, baharatlarımız ve tuz, domates salçası, yeşillikler, İstediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz, kıyma ve soğan. Şimdi öncelikle lahanamızı haşlayacağız. Önceden ben lahanayı şöyle oydum. Ve önceden kaynatılmış suyun içine lahanamızı alıyoruz. Önce bir tarafını, sonra da diğer tarafını haşlayacağız. İç harcına geçelim arkadaşlar. Kabın içerisine etimizi alıyoruz, kıymamızı, soğanımızı, pirincimizi, tuzumuzu ve baharatlarımızı. Ben kara ve kırmızı toz biber kullandım. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Yeşilliklerimizi atalım. Ben içerisine maydanoz, dereotu ve kinzi kullandım. İstediğiniz yeşillikleri de atabilirsiniz. Ve domates salçası. Şimdi arkadaşlar biraz su ilave edeceğiz. Ve iyice karıştıracağız, yoğuracağız etimizi. Evet arkadaşlar, kıymamızı yoğurduk. Şimdi lahanamıza bir bakalım. Bu tarafı haşlandı. Ben diğer tarafına çevirdim. Evet, şu şekilde. Şimdi de kalan haşlanmamış yapraklarımızı haşlıyoruz. Ayıkladık yapraklarını, haşlanmış olanlarını. Evet, bu şekilde şimdi sarmaya geçeceğiz. Şöyle kesiyoruz.
Bu şekilde ikiye böleceğiz. Ve şöyle saracağız. Bakın bu şekilde olacak. Devam ediyoruz. Şöyle hepsini böyle bu şekilde saracağız arkadaşlar. Evet, şöyle sardık lahanalarımızı. Şimdi de tenceremize e, dizeceğiz. Yağımızı koyduk. Biraz ısınsın. İçerisine e, soğanımızı ekliyoruz. Ve kavuruyoruz. Biraz tuz ekleyelim arkadaşlar. Daha çabuk ölsün diye soğanlar. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi de içerisine e, biraz lahanamız kalmıştı. Onları da atacağız. Biraz kavuracağız.
Evet, lahanalarımız kavruldu. İçerisine domates salçamızı ekliyoruz arkadaşlar. Ve salçamızı biraz kavuruyoruz. Evet, domates salçamız kavruldu. Biraz su ekliyoruz arkadaşlar. Ve dolmalarımızı dizmeye başlıyoruz. Evet, dolmalarımızı dizdik arkadaşlar. Şimdi üzerine tuzunu döküyoruz. Biraz e, karabiber dökelim. Ve suyunu ekleyelim arkadaşlar. Suyu e, çok üstüne gelmeyecek şekilde dökelim. Bu kadar yeter bu şekilde. Üzerine tabağımızı örtüyoruz, koyuyoruz. Ve kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz kısık ateşte.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Lahana dolmamız pişti. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.